2019 model Renault Master yolda kalmış. Motordan tak tak ses gelmiş. Bakacağız bakalım. 2019 model. Bu arada kurtarıcıda dikkatimi çeken bir şey oldu. Vites kolu çok kısa değil mi arkadaşlar? Evet. Zevkine düşkün bir arkadaşımız. Çok güzel kolonları döşemiş. Twitter box. İşte evet. Arabayı kurtarıcıdan indireceğiz. Amerika'da motosikletlerin de hani böyle şeyleri, tutamakları çok yukarıda ya.
Evet abi.
Vites kolunu aşağıdan yukarı gösteriyoruz. Sakın ola korkmayın ha. Korkmayın, korkmayın, uzun uzun. Vitesi at bakayım. Şu anda geri mi?
Geri abi şu an.
Dur. Dur, sakın yürüme. Camı tam indir. Evet.
Şu an
Ülkemin çok güzel bir insanı.
Kenworth'lar.
Yakışıklı, karizmatik bir kurtarıcısı var. Evet. Şu anda birde mi?
Geride abi şu an.
Az daha geri gel.
Geliyorum abi.
Vitesi de çok güzel. <laughs> Tamam, tamam. Allah sana hayırlı iş versin.
Sana da abi hayırlı işler.
Güle güle. İsmail Usta. 2019 model araba. Arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Yağ çubuğunda üfleme varsa bilin ki krepej yapmış bu araba. Piston sarmış. Çıkarıyorum. Evet. Bu araç piston sarmış arkadaşlar. Ya kötü akaryakıt almış. Enjektörden işeme yapmış. Püskürtmeyi akıtma yöntemiyle pistonun üzerine bırakmış. Ya da yağ yeterli yağlama yapmamış. Bu araba piston sarmış. Bu arabanın artık motorunun sökülüp dağılma videosunu çekeriz. Bu kısa bir video.